Fare ile Deve. Günlerden bir gün kendini beğenmiş bir fare ile alçak gönüllü bir deve arkadaş olmuşlar. Farenin kendisini beğendiği kadar deve de o kadar mütevazıymış. Fare devenin bu halinden faydalanıp devenin yularını eline alıp nereye gitse ona kılavuzluk edermiş. Tabii orman sakinleri bu duruma pek şaşırmışlar. Çünkü devenin neredeyse burnu kadar olan bir fare koca devenin yularını eline almış, onu her gittiği yere götürüyormuş. Alçak gönüllü deve arkadaşının kalbini kırmamak için hiç itiraz etmeden ardı sıra yürüyormuş. Fare ise bu durumdan oldukça memnunmuş. Kendisinden kat be kat büyüklükte olan bir deveye kendince üstünlük sağladığını düşünüyor, kendisiyle övünüyormuş. Ben ne kadar da güçlü, zeki ve akıllı bir fareymişim. Kocaman deveyi yularından tutmuş, gittiği her yere götürebiliyorum, diyormuş. Farenin bu şımarık tavrı nihayet bizim devenin de dikkatini çekmiş. Farenin ormandaki hayvanlara caka satarak yürüyüşüne bir hayli öfkelenmiş ve ona güzel bir ders vermek istemiş. Çok geçmeden bir nehrin kenarına gelmişler. Fare suyu görünce durmuş. Adeta ayakları kilitlenmiş. Deve fareye seslenmiş. Ey asil fare dostum! Ormanda, dağlarda, bayırlarda önümde yürüyüp bana kılavuzluk yapan cesur fare. Sen benim kılavuzumsun. Önden yürü ki ben de ardın sıra geleyim demiş. Fare, bu nehir benim için çok derin, boğulmaktan korkuyorum diye cevap vermiş. Deve suyun derinliğini fareye göstermek için suya girmiş. Sular devenin ancak dizine kadar geliyormuş. Deve fareye, şu kadarcık sudan mı korkuyorsun? Su ancak dizlerime kadar geliyor demiş. Fare konuşmuş. Sevgili dostum, dizden dize fark var. Sen deve gibisin, ben ise ufacığım. Senin dizine gelen su benim boyumu aşar. Bu sözler üzerine deve fareye dönerek, o zaman bir daha küstahlık edip kendini başkalarından üstün görme. Haddini ve yerini bil. Kendin gibi farelerle boy ölçüş, develerle, devlerle boy ölçüşme demiş. Fare hatasını anlamış ve deveden özür dilemiş. Bu olaylardan aldığı dersi hiç unutmamış.